Değerli Hakkari'li hemşerilerimiz, kıymetli basın mensupları, bildiğiniz gibi 10 gün önce Şemdinli ilçemizde Derecik sınır kapısı açılsın sloganıyla bir basın açıklaması yapmıştık.
Hakkari'de Şemdinli Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığı'nın Derecik ilçesinde yer alan Umurlu Sınır Kapısı'nın açılmasına yönelik başlattığı kampanyada 10 bin imza toplandı.
Basın açıklamamızın akabinde başlattığımız bir imza kampanyası vardı. Hem ıslak imza hem elektronik ortamda imza kampanyası başlatmıştık.
Şemdinli Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Muharrem Tekin, ıslak imza kampanyasının sona erdiğini ve toplanan imzaların yetkililere ulaşacağını söyledi.
Bugün itibariyle ıslak imza kampanyamızı sonlandırdık. Elektronik bir imza kampanyası vardı. Hem ıslak imza hem elektronik ortamda bir imza kampanyası başlatmıştık. Bugün itibariyle ıslak imza kampanyamızı sonlandırdık. Elektronik ortamdaki imza kampanyamız, Ticaret Bakanlığı'na hitaben yapılan imza kampanyamız halen devam ediyor. Ve ıslak imzayla yapmış olduğumuz kampanyamızda 10 günlük bir süreçte 10 binin üzerinde halkımızın imzasını aldık. Bütün buradaki insanlarımız sesini duyurmak üzere Derecik sınır kapısının açılmasına ilişkin talebini dilekçelerinde imzalarını attılar. Bizler de Şemdinli Esnaf Odası olarak yönetim kurulumuzla birlikte halkımızın bu talebini, halkımızın bu sesini, bu çığlığını ilgililere ileteceğimiz konusunu daha önce basın açıklamasıyla da kamuoyuna duyurmuştuk.